Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde 451 takipçi yaptık bu hesabı. Bu hesap sizlerden birinin olsun arkadaşlar. Ben bir kenara yazıyorum çekilişe katılma şartlarını.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere ücretsiz bir şekilde tiktok takipçi hilesini gösteriyorum. Ve ücretli bir şekilde de var arkadaşlar. İkisini de sizler için deneyeceğim bu videoda zaten. İkisi de anlık başlıyor. Gene gerçek takipçiler, yani fotoğraflı kişiler falan takip ediyor arkadaşlar. Bir hesaba mesela sizlere göstereceğim bu site sayesinde 1000 adet takipçi attım. Hem ücretsiz hem ücretli bir şekilde 1000 adet takipçi oldu ve hesabı da hızlı bir şekilde sattım arkadaşlar. İster hesap satarak para kazanırsınız, ister tiktok hesabınızı hızlıca büyütebilirsiniz. Ve sadece tiktok değil arkadaşlar, Instagram takipçi hilesi bile yapabiliyorsunuz göstereceğim site sayesinde ve tamamen ücretsiz bir şekilde, daha doğrusu tüm platformların takipçi hilesini yapabilirsiniz. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada videoya başlamadan önce son videolarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatinizi çekecek bir video var. Sonunda izleyebilirsiniz. YouTube abone hilesi olsun gördüğünüz gibi. TikTok takipçi hilesi, Instagram takipçi hilesi, internetten para kazanma videoları, hepsi de sizlerin işinize yarayacak videolar. Ve siteye de girdik arkadaşlar. Ben gene linkini falan da açıklamaya ekleyeceğim. Aslında sizlere daha önce ben bu siteyi gösterdim ama ücretsiz servis bölümünde arkadaşlar tiktok takipçi yoktu. Şu an eklendi. Yeni yeni şeyler eklendi. Bu panel sürekli güncelleniyor. Zaten burada da görüyorsunuz ne yazıyor. Bir panelden çok daha fazlası. Şimdi sizlere bir daha göstereyim dedim. Hem de ücretsiz servisi de denemiş oluruz. Ve bu sitede arkadaşlar bedava bakiye de kazanabiliyorsunuz. Gene anlık olarak takipçi atabilirsiniz. Bedava bakiye kazanma bölümünü de göstereceğim zaten şimdi sizlere. Ücretsiz servisi de deneyeceğiz. Ve siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Burası da siparişlerin bölümü. Daha önceki siparişler. Burada hem ücretsiz hem ücretli servislerin de siparişleri gözüküyor. Bu bölümü görüyorsunuz arkadaşlar. tiktok takipçi max 2K anlık. Daha önce sattık hesap kullanıcı isimli hesaba 1000 adet takipçi atmışım. Ve bu hesabı da ben arkadaşlar çok kolay bir şekilde sattım. Bu site sayesinde arkadaşlar dediğim gibi hesapta satabiliyorsunuz. Sadece yani kendi hesabınızı büyütmekle kalmayacaksınız. Mesela rastgele biri sizden tiktok takipçi mi istedi? Direkt adama takipçi atarsınız bu siteden. Parayı da kazanırsınız. Kendi hesabınıza da devam edersiniz ekstradan. Komisyon gibi bir şey düşünün. Hatta şöyle burayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi tiktok alım satım grupları dolu. Buralarda da satabilirsiniz. Mesela şu an biri satmaya bile çalışıyor. 3 yorum almış hatta. Evet, şu an bu hesapta 382 takipçi arkadaşlar. Hatta bir F5'te atalım. 382 takipçi. Şu an bildirimleri de görüyorsunuz zaten. Bu hesabı da bu videoda çekiliş yapacağız arkadaşlar. Ama ilk önce bu hesaba ücretsiz bir şekilde takipçi atalım.
Evet, linkini kopyaladık şu an arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 24 saat ücretsiz servisler bölümüne giriyoruz. Bu ücretsiz servisleri arkadaşlar günde bir kere kullanabiliyorsunuz. Ücretli servisler de var. Onları da zaten göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi 10 adet sipariş verdim. 10 adet sipariş veriyoruz da 40-50 takipçi geliyor ama arkadaşlar. Bir de şimdi bakiye bölümünü göstereyim sizlere. Bakiye ekle bölümüne girdiğinizde bakiye kazan bölümü var. Buradan ücretsiz şekilde bakiye kazanabiliyorsunuz. Diyelim bu görevi yaptınız, 25 TL bakiye kazanacaksınız. 25 TL ile direkt takipçi atabiliyorsunuz anlık olarak. Ya da direkt PayTR güvencesiyle bakiye eklersiniz. Orası da size kalmış. Gene bu bölümde davet ederek de para kazanma yöntemleri var ücretsiz bir şekilde. Benim zaten arkadaşlar harcanan bakiyemi de görüyorsunuz. Ben bu site sayesinde çok fazla sayıda takipçi satarak para kazandım. Yani onun için ek olarak bu videoda sizlere takipçi satma yöntemi de önereyim dedim. Belki ilgisini çekenler falan olabilir. İster kendi hesabınızı büyütebilirsiniz. İsterseniz de takipçi satarak para kazanırsınız. Ve sadece TikTok takipçi hilesi değil arkadaşlar. Fiyat listesine girdiğinizde gördüğünüz gibi en başta zaten TikTok platformunun özellikleri geliyor. Burada 1000 adetin fiyatları da var. Ne kadar sürede başlıyor ve servisin özellikleri de var detay bölümünde. Buradan kendinize en uygun olan şeyi seçerek alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Instagram platformu. Aklınıza gelebilecek çoğu platform var. Ve destek merkezi arkadaşlar. Buradan size yardımcı olurlar sürekli. Örneğin bu destek talebine girelim hemen. Merhaba, bakiye kazan görevi tamamdır. Video linki demişim ve videonuz incelenmiş, bakiyeniz eklenmiştir. Keyifli alışverişler demişler. Yani bakiye kazan size sürekli ücretsiz bakiye kazandırabilir arkadaşlar. Böyle destek talebi oluşturacaksınız sadece. Bölümde de gördüğünüz gibi eğer mümkünse siparişimi iptal eder misiniz demişim ve siparişi de iptal etmişler. Gene mesela bir yanlış bir sipariş oluşturmuşsanız falan iptal ettirebiliyorsunuz. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde 451 takipçi yaptık bu hesabı. Bu hesap sizlerden birinin olsun arkadaşlar. Ben bir kenara yazıyorum çekilişe katılma şartlarını. Bu videoda zaten direkt sonucu belirlerim. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.